Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız Brawl Stars'ın. Ee, bu benim birinci hesabım. on yedi bin yüz otuz altı kupayım. Ee, arkadaşlar ben e, dün bir video attım ya. Ee, neydi? Ha. E, atabildiğim kadar video atacağım. Aslında ben bayağı atmayı düşünüyordum. Ama bugün hasta oldum. Evet arkadaşlar, geldim. Daha demin bir sorun oluştu işte, internet şeyi. Hemen ben size göstereyim. kırk dokuz karakterim var. Şöyle. Shelly, Nita, Colt, Ba, ay, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, sekiz bit, E, Emz, Stu, El Primo, Barley, Poco, Rosa, işte Rose, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, e, Piper, Pa-, Pam, Frank, Bibi, B, B miydi bunun ismi? Neyse öyle bir şey. Nani, Edgar, Griff, Bonnie, Mortis, Sarah, Gene, Max, mister P, Sprout, e, Byron, Squeak, Spike, Gale, Surge, Colette, Coletta, Lou, Ruffs, Bell, Bella, işte Belle, Buzz, e, Ash, Lola ve Janet. Toplam kırk dokuz karakterimiz var. Bu arada arkadaşlar bakın, e, yeni gelecek olan karakterimiz bu. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben bunu denedim arkadaşlar, bayağı iyiydi şu an. Hemen her zamanki gibi, her videoda yaptığımız gibi taktik yapıyoruz. Aslında bir şey yaramıyor taktik yapmak da. Boş ver. Aklıma sadece şu an Larin geliyor, o yüzden. Larin diye bir kod var. Aa! Arkadaşlar Larin kaldırılmış. M M A koyduk o zaman. Yo ya da Y de koyalım. Arkadaşlar Larin kaldırılmış ya. Tamam. Şanslıydı o kod yani. Ondan kaldırılmış. Larin kaldırılmıştı zaten değil mi? Pardon pardon. Larin Lucas kaldırılmadı. Benim dediğim Lucas da. Larin çok önceden kaldırıldı. Lucas. Lucas. Pardon pardon. Lucas kaldırıldı zannettim. Larin yazmışım oraya. Larin çok önceden kaldırıldı. Hemen her zamanki gibi en çok istediğim karakter benim Amber. Ee, ikinci hesabım da bayağı şanslı. beş bin kupa ama otuz kırk tane karakterim var. Bu arada arkadaşlar oyuna hiç para falan yatırmadım. Elmaslarımı kendim biriktiriyorum. Ona göre Brawl Pass alıyorum yani. Niye boşa para vereyim ki? Versem zaten beni döverler. <laughs> Evet. Hemen şimdi arkadaşlar. Bu arada benim odada çekiyorum bu videoyu. Hadi ya. Emre'nin de şeyini sevmiyorum. Haznesi büyük, ay, çabuk bitiyor. Evet, şimdi şuradaki e, şuradaki robotu öldüreceğiz. Bunu yakarak öldüreceğiz. Şöyle yakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunun biz bir doğmasını bekleyelim. Aa, bu arada baksanıza şeyler değişti. Aa, robotlar değişmiş. Ben sadece şunu fark etmiştim de. Bunlar da değişmiş. Hızlıca. Hadi hadi hadi. Öbürküleri dolmadan yakmak lazım. Evet. Tamam. Şimdi biz tam geçeceğiz buraya. Atıp vuracağız, sonra çıkıyoruz. Evet, şimdi ya Allah bismillah diye başlıyoruz. İlk başta küçük kutulardan, yani savaş kutularından. Hatta biz ilk başta altınları altınları alalım. Şöyle önceki sezon. Önceki sezon daha fazla buradan. Evet, şimdi küçük savaş kutularını açıyoruz. Ay inşallah efsanevi çıkar ya. Janet'ten en son Janet mi çıktı? Öyle bir şey çıktı yok. Squeak'de şey çıktı. Eee Squeak'de ne çıkmıştı? Neyse bir şey çıktı. Hatırlamıyorum şu anda. Ama Squeak'de bir şey çıktığına eminim. Evet, yetmiş dokuz dört yazdı. Bir şey çıkmıyor. Bir dakika arkadaşlar hemen. Hatta neyse. Hemen şey yapalım. Ee, ama videomuza devam edelim. Allah. Dur biz şuradan açıyorduk. Nerede buraya döndük. İnşallah bir şey çıkar ya. Çok istiyorum çıkmasını. Bu arada ikinci hesabım bayağıdır bir şey çıkmıyor. Bu hesabım aslında daha şanslıydı. Şu an bir şans mans kalmadı. Hatta durun gel, gelin bakalım bir şansımız kaçmış. Bakalım efsanevi de gizemli o. Ay bayağı düşmüş efsanevi ya. Sonra hemen ikinci hesabıma geçeceğiz. Orada da iki tane şey var. Çıkmayacağına eminim de neyse. Evet. Altı kere olacak bu. Zıplayacak yani. Bir, iki, üç, hatta on yapalım. dört, beş. Arkadaşlar bu arada maçımız vardı. altı. yedi ayla. yedi. beş iki yenildik. sekiz. Ama iyi oynadık. dokuz ve on. Tamam, bismillah. Hayır ya. Güç puanı iyi çıktı. Ay Allah'ım yeter. Ya Rabbi. Yalnız bak birisine vereceğim şey olacak ya. İnşallah kafasına göre vermiştir. Ha, vermemiştir. Tamam. Burada Shelly'yi maxlamamız... Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Daha demin salondayken bir şey yoktu. Şimdi bir şey oluyor. Yanlış verdim. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şimdi ikinci hesabıma geçip geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Mac'i e, Mac ismini neden koydum derseniz, ben çok önceden koymuştum Mac ismini. Yani Mac gelmeden önce. Burada gördüğünüz gibi otuz üç karakterim var. Hemen isimlerini sayayım. Bu arada canınız sıkılabilir. Çünkü çok hızlı sayıyorum. Shelly, Nita, Colt, Bo, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, El Primo, Barley, Poco, Ros, Rose, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Frank, Nani, Edgar, Grom, Tara, mister P, Suki, Meg, Gale, Surge, Colette, Colette, işte Ruffs, Ash, Lola ve Fang. Burada da iki tane var. Hemen hiç yapmadan. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Ha bu arada durun ben size buradaki kostümlerimi göstereyim. Burada Bantina Shelly var. Şöyle ve şöyle bir kostüm var. Bir dakika. Kaç tane? Şu an iki oldu kostüm. Şöyle. üç ve dört. beş. Bunun yok arkadaşlar. Bunun da yok. altı. Yok. El Primo'nun var mı ya? Yok. altıda kaldık değil mi? yedi. sekiz. Bakın bunu ben kendim... Ha, pardon pardon bunu şey aldım. Brawl Pass'ını aldım. Yanlışlıkla söyledim, özür dilerim. dokuz. Ee, bu arada çok güzel. Bak onu. Evet on bu. Bunu kırk dokuz taşa aldım. Bayağı ucuzdu. Ee, onunla kaldık. Ben bunu aslında kostüm hesabı yaparım diye düşünmüştüm ilk başta. İşte böyle şey oldu.
Ay evet on bir. on birde mi kaldık? Neyse ben on bir diye sayarım. Boş verin. Squeak yok. Gale hiç yok. Evet. on üçte miydik? Neyse görüşürüz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.